Şimdi açılış konuşmalarını yapmak üzere sağlık turizmi sektörü adına Sayın Sinan İbiş'i kürsüye davet ediyoruz.
Sayın Bakanım, değerli misafirler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yaklaşık on dört yıldır sağlık pazarlanması anlamında çalışıyoruz. Gerek sivil toplum örgütü, gerekse ticari şirketlerimiz vasıtasıyla. Şunu gördük ki tıp turizmi ülkemiz için bir fırsat, ancak verimliliği kadar gerçekleştirilmesi de bir o kadar zor olan bir konu. Özellikle tıp ve turizm kelimelerini düşünürsek aslında kamyon olan ya da lokomotif olan burada tamamen e, turizm sektörü. Bunun içerisine biz tıp hizmetlerini koyuyoruz ve çeşitli ülkelere veyahut da potansiyel hastalara ulaşıyoruz. Son derece verimliliği kadar da riskleri son derece fazla olan bir konu. Ve e, ülkemizde on dört yıldır yaptığımız çalışmalarda şunu gördük ki özellikle tıp turizminin başarılmasında veyahut da biz e, özellikle ileri ülkelere göre bu alanda geri kalmamızdaki en büyük nedenlerden bir tanesi tıp turizmiyle ilgili bir eğitim çalışmamızın maalesef ülkemizde gerçekleştirilmemiş olması. İnanıyorum ki şu anda sektöre güç veren bakanlığımızın bu değerli çalışmaları bizim bu dileğimizi gündeme alır ve özellikle tıp turizmi eğitimlerinin desteklenmesi veyahut da eğitimlere öncülük edilmesi konusunda da bir girişimi başlatmış olur. Biz birçok dünya ülkesinde koşuyoruz şu anda ülkemize insanları, hastaları veyahut da hastalanma ihtimali yüksek olan insanları ülkemize taşımak için. Şunu gördük ki kısa süreli tedavi edeceğimiz bir hastayı getirmek yerine hastalanma ihtimali fazla olan ama ülkemizde misafir edebileceğimiz insanları buraya taşırsak inanıyorum ki çok daha fazla iş yapmış oluruz. Biz bunu özellikle Norveçli yabancıları, emeklileri ülkemize getirerek test etme fırsatını bulduk. Şöyle ki bugün İskandinav ülkelerinde ciddi bir yaşlanma var ve bugün sadece Norveç bir milyon tane vatandaşını dışarıda yaşatmak için yaklaşık altmış milyar euro bir harcama yapıyor. Biz ise otuz milyon turistten otuz milyon milyar e, dolar bir gelir e, topluyoruz. Düşündüğünüz zaman katma değer olarak çok e, arada fark var. Onun için ben diyorum ki tek hastaya odaklanmak yerine biz kitleleri nasıl ülkemize çekebiliriz? Bunun peşinde olmalıyız. Bunun için de tabii ki özellikle e, bu yapılan teşvik paketiyle ilgili biraz daha e, bizlerin de fikirleriyle daha zengin bir noktaya oturtulmasında fayda olacağını düşünüyorum. Ve Ekonomi Bakanlığı olarak özellikle bugün e, çeşitli ülkelerdeki hedef ülkeler ki bunların en başında İskandinav ülkeleri veyahut da Uzak Doğu, Japonya gibi ülkeler geliyor.
Bu ülkelerde bazı hastalıklar var ve bu hastalıklar maalesef yeterince tedavi imkanı bulamıyor, zamanında bulamıyor. Örnek olarak bugün Makedonya'ya bakalım. Makedonya'da hemodiyaliz bekleme sıraları yüksek. İngiltere'ye bakalım, protez uygulamalarında sıra yüksek. Körfez ülkelerine veya petrol ülkelerine bakalım, kanser konusunda ciddi sıkıntılar var. O zaman biz bir hedefleme veyahut da bir stratejimizi belirlemeliyiz. Yani şu ülkeye, şu alanda biz yatırım yaparak ve o ülkenin hasta sevk edici devlet otoriteleriyle, otoriteleriyle beraber bir ortak çalışma gerçekleştirip bu insanları e, ülkemize çekebiliriz. Tabii ki burada özel sektör olarak veya sivil toplum örgütleri olarak maalesef e, yeterince güçlü değiliz. Onun için burada devletimizi de yanımızda hissetmemizde büyük fayda var. Örnek olarak, son olarak e, İsveç'te, Stockholm'de yerel yönetimlerle bir toplantı yaptık. Şu anda hükümet yetkilileri ve yerel yönetimler acaba Türkiye'de bir İsveç köyü nasıl kurulur diye son derece sıcak baktılar. Ve kısmetse önümüzdeki ay yerel yönetimlere prezentasyona gideceğiz. Ve şunu gördük, biz küçük bir S T K olarak ve bir şirket grubu olarak bunları çok rahat başarabiliyoruz. Size de e, buradaki birçok e, tıp alanında çalışan e, meslektaşlarıma da bunu tavsiye ediyorum. Tek hasta yerine çok insana odaklanmakta fayda var. Çünkü emekli turizmini başarırsak zaten binlerce insanı da ülkemizde yaşatma ve onların hastalıklarını da tedavi etme fırsatını bulmuş oluruz. Ve son olarak da tabii biliyorsunuz ki bizim ülkemizde şu anda sağlık turizmi alanında Antalya'da bir fuar düzenleniyor. Ve bu fuar dördüncüsü yapılıyor. İlk günden gelinen nokta şu ki ülkemizde sağlık turizminin heyecanını daha fazla geçen yılki fuarda gördük, bu yılda göreceğiz. E, sektörümüz özellikle e, bizim üyelerimiz adına e, Sayın Bakanımıza ve e, çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Bu teşvik paketleri bize bayağı bir güç katacak ama özellikle yeni fikirlere de ihtiyaç var. Çünkü projeler ne oldu? Fikirlerle sınırsız ihtiyaçları içeriyor. E, teşvik paketlerindeki bir takım kısıtlamalar ise bazen bizim önümüzü tıkayabiliyor. Onun için ben diyorum ki bir Avrupa Birliği mantığında ya da bugün e, kalkınma ajansları veya KOSGEB mantığında önü açık e, teşvik paketleri yaratırsak inanıyorum ki sektörümüz daha hızlı yol alabilir. Hepinize teşekkür ederim.
Sayın Sinan İbiş'e çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere eğitim sektörü adına Sayın Mustafa Aydın'ı kürsüye